SpaceX dört bin dört yüz Starlink uydusunun yörüngesini neden düşürüyor? Uzay sandığımız kadar boş bir yer değil. Özellikle alçak dünya yörüngesi son yıllarda hızla kalabalıklaştı. iki bin yirmi altı itibariyle SpaceX bu kalabalığın yarattığı riskleri azaltmak için dikkat çekici bir karar aldı ve dört bin dört yüz Starlink uydusunun yörüngesini bilinçli şekilde daha alçak seviyelere indirecek. Hali hazırda dünyadan yaklaşık beş yüz elli kilometre yükseklikte olan bu uydular kademeli olarak dört yüz seksen kilometre civarına çekilecek. İlk bakışta küçük gibi görülen bu değişim aslında uydu güvenliği açısından ve uzay sürdürülebilirliği açısından oldukça kritik. Bu kararın arkasında iki temel fiziksel gerçek yatıyor. Birincisi uzay trafiği. Alçak dünya yörüngesi artık binlerce aktif uyduya ve çok daha fazla sayıda enkaz parçasına ev sahipliği yapıyor. Yörüngeler ne kadar doluysa çarpışma ihtimali de o kadar artıyor. Daha alçak yörüngelerse görece daha az yoğun ve daha kontrol edilebilir bir ortam sunuyor. İkinci etken ise güneşin doğrudan etkisi. Güneş yaklaşık on bir yıllık bir döngüyle aktivitesini arttırıp azaltıyor. Güneş minimuma yaklaştığında dünya atmosferi büzülür ve üst katmanlar daha seyrek hale gelir. Bu da uyduların atmosferle olan sürtünmesini azaltır. Sonuç olarak görevini tamamlamış veya arızalanmış bir uydu doğal yollarla yörüngeden düşmek yerine uzayda yıllarca asılı kalabiliyor. SpaceX'in uyduları daha alçak yörüngeye indirmesi bu soruna doğrudan bir çözüm niteliğinde. Atmosferin biraz daha yoğun olduğu bölgelerde uydular görev sonrasında çok daha hızlı şekilde irtifa kaybedebiliyor. Şirketin hesaplamalarına göre bu hamle uyduların uzayda başıboş kalma süresini yüzde seksenden fazla azaltıyor. Yani yıllar süren bir süreç aylara inebiliyor. beş yüz kilometrenin altındaki yörüngeler aynı zamanda uzay enkazının da daha az yoğun olduğu bir bölgeyi temsil ediyor. Bu da hem Starlink uyduları hem de diğer uydu ağları için çarpışma riskinin azalması anlamına geliyor. Sonuç olarak SpaceX'in attığı bu adım yalnızca kendi filosunu ilgilendiren teknik bir adım değil. Bu karar giderek kalabalıklaşan uzay çevresinde çarpışmaları önlemeye, enkaz oluşumunu azaltmaya ve uzayı daha uzun vadede kullanılabilir halde tutmayı amaçlayan bilinçli bir stratejik adım.